Meral Akşener de Kılıçdaroğlu'yla HDP'nin bir parçasıdır. Üçü de aynıdır bunların. Hiç aralarında benim için fark yoktur. Vatan hainleridir benim gözümde. Benim için hiçbir değer yoktur. Eğer bu ülkenin kalkınmasını şu anda görmüyorlarsa bunlar demek ki bu ülkenin ihaneti içindeler. İhanet etmek istiyorlar bu ülkeye. Bu kesinlikle böyledir yani. İktidarın yaptıklarını görmemek, kör olmak lazım. Eğer görmüyorlarsa bunlar vatan hainidir.
Meral Akşener'i tanıyorum ama tanımasam daha iyi olur. Türkiye'ye zararı olur, onun faydası olmaz. Türkiye Cumhuriyeti'nin Cumhurbaşkanı Netanyahu'ya benzetti. Böyle bir şey olabilir mi yani ya?
Meral Akşener sadece bir kurgu, FETÖ'nün uşağı. Yapmış olduğu terbiyesizlik ona haddiye fazlasıyla geri dönecektir. Bu milletin %52 ile seçilmiş bir cumhurbaşkanını eli kanlı bir katile benzettiği için millet onu affetmeyecektir. Bu kesinlikle böyledir.
Meral Akşener'in nasıl bir kişiliğe sahip olduğunu biz hala çözemedik. Kimliğini daha belli etmiş değil. PKK ile işbirliği yapanlarla yeri geldiği zaman yan yana gelebiliyor. CHP ile tamamen ters düşmelerine rağmen yan yana gelebiliyorlar. Milliyetçiyiz dedikleri halde milliyetçilik adına hiçbir faaliyetin olmadığını görüyoruz. Kimlerle işbirliği tuttuğunu herkes açık açık görüyor. Pervin Buldan'ın tekrar işbirliği yapmamız gerektiğini söyledi. Hepsi biliyor. Tekrardan bir araya gelelim diyor. Demek ki bunlarla bir işbirliği var. Bunlarla gerçekten yan yana gelebiliyorlar ki böyle rahat konuşabiliyorlar. HDP bile şu an İYİ Parti'den daha dürüst. Kendi kimliğini belli diyor en azından. Yaptıkları işte, söyledikleri işler tamamen zıt, tamamen tutarsız davranıyorlar.
Umutsuz vaka. Kapasiteli ya da donanımlı olduğunu düşünmüyorum. Ona çamur at, hani izi kalsın hesabı. Gelir mi diye sorarsanız yok, hiç zannetmiyorum.
Meral Akşener babasının bir Ermeni olduğunu kabullendi. Zamanında Diyarbakır'dan Yunanistanlara gönderilen Ermenilerden olduğunu biliyorum. Kendisi de bir röportajında bunu verdi. Dün yapmış olduğu Hatay'daki ziyaretinde bir provoke yaptılar CHP'li insanlarla beraber. Bu da çok saçmaydı. İnsanlar salak değil, insanları kandırmaya devam ediyorlar. 15 Temmuz'da da zaten kendisinin geleceğini Yunan sikerler bir hafta öncesinde belirtmişti. Yani bir dişi kurt gelecek deyip Meral Akşener'e gelmesini zaten istiyorlardı. Adını bile verdiler. Bu ülkede vatan haini çok fazla. Deva Partisi'nde olsun, İyi Parti'de olsun. Hepsi artık insanların gözlerini boyayıp bir şeyler yapmaya çalışıyorlar. Ama başarılı olamayacaklar. Kendisi Türkiye Cumhuriyeti Devleti'nin başına gelebilse veya herhangi bir mecliste bir oturumda yer alabilirse çok kötü şeyler geleceğini düşünüyorum ben.
Hatay'da gördük Meral Akşener'i. Algıları patlıyor. Kuyumcuya giriyor. Kuyumcu nasıl işler? Elhamdülillah diyor adam, şaşırıyor Akşener. Hop yanına bir tane adam geliyor. Ben konuşmak istiyorum. Hanımım 8 aylık hamile. Korkuyorum. Doğum yaptı yapacak çocuğum ne yapacak diye algı operasyonu yapıyor. Elinde patlıyor. PKK ile işi bile yapıyorsunuz. Cevap veremiyor. Atatürk, Turgut Özal, Tayyip. Türkiye'ye gelmiş en büyük insandır. Neler yaptığını görüyoruz değil mi? 19 senedir nereden nereye getiriyor ama gözler kör, kulaklar sağır, görmüyor.
Hakkında hayırlısı olsun ama yetiştiği camiaya ihanet ettiğini düşünüyorum. Şu anki HDP ile kol kola yürüyor olması zaten yeterli bir sebep.
Çok sempati duyduğumu söyleyemem. Ondan hoşlanmıyorum. Bana güvenilir gelmiyor. Bir lider vasfı da taşımıyor. Onun bir şey yapabileceğini düşünmüyorum.
İyi şeyler düşünmüyorum açıkçası. Objektif bir gözle bakmaya çalışıyorum ama gerçekten sürekli provokasyon. Devlete yararlı olacak bir muhalefet yapmıyor. Çok başarılı olacağını düşünmüyorum. Ömrü çok uzun sürmez. Çok da daha ilerleyemez. Oyları da düşer.
Meral Akşener sürüyü bıraktı kaçtı. Ben asla güvenemem ona. Bıraktı kaçtı, geri geldi. Nasıl güveneceğim buna ben abi? Çiller iyiydi bak, başarılıydı.
Aslında Meral Akşener iyi bir siyasetçi ama yanlış insanlarla işbirliği yapıyor. Aslında CHP'den uzaklaşıp kendisi bir duruşu olsa ve etrafındaki bu HDP'ydi bilmem neydi bunlarla bir işbirliği yapmasa Meral Akşener gerçekten iyi ve çok zeki bir siyasetçi.
Meral Akşener MHP'den bir parça oy aldı, bir parça da AK Parti'den aldı ancak daha fazla ileriye gidemedi. Bunun sebebi de çok doğru politikalar gütmediğiyle ilgili olduğunu düşünüyorum. Daha doğru politikalara güderek seçmenin nabzına dokunabilir.
Hiçbir şey yapamaz. Hiçbirisi. CHP de yapamaz. Meral Akşener de yapamaz. MHP bilmiyorum biraz erir. Yetersiz görüyorum. Cumhurbaşkanlığı, başbakanlık yapabilecek ne diğer partilerin belediye başkanları aday olursa Cumhurbaşkanı olabilir, yapabilir. Belediye başkanlığını zor götürüyorlar.
Valla iyi düşünüyorum. Bu seçimlerde İYİ Parti'nin kazanacağını, kendisinin kazanacağını düşünüyorum.
Şu andaki söylemleri iyi. Diyorlar işte PKK ile birlik oldu, şu oldu, bu oldu. Siyasette her şey değişir. Ona bakarsanız İsmet İnönü'nün oğlu Erdal İnönü de yine PKK diye geçerli olan partiyle meclise ortak koalisyon kurmuşlardı. Yapacak bir şey yok. O anki durumlar.
Hiçbir halta yaramaz. Çıksın ara yerden.
Çok desteklemiyorum.
Meral Akşener belki iyi olabilir ama HDP ile arasındaki o farkı açabilse daha iyi olacak.
Yaramaz yaramaz. Ezecekler onu.
Hani bazıları diyor ya o FETÖ'cü bu FETÖ'cü. Uzaklara gitmeyelim, al sana FETÖ'cü. Biz de onların darbelerini yedik. Temmuz'da ben başbakan oluyordum. Ne oldu? Niye olamadınız? 10 yaşındaki çocuğa da sorsanız, şurada kızım var, ona da sorsanız o da diyecek bir numaralı FETÖ'cü.
Herkesin kendine göre bir duruşu var. Kalplere şahit Allah'tır. Güven verici bulmuyorum kendisini. Bir tarafı oyundan ibaret. Duruşunu tasvip ettiğim yönleri de var, etmediğim yönleri de var ama çok samimi bulmuyorum.
Düşünmeme gerek yok ki. Recep Tayyip Erdoğan'ı düşünmekten başkalarına vakit kalmıyor. Geçmişte zaten siyaset yapmış bir insan. Çok iyi bir siyasetçi olsaydı şu an iyi yerlere gelmişti. Hani siyasetten kopup tekrar siyasete gelmek çok saçmalık. Bence Türkiye'ye yararlı bir insan değil.
Çok pozitif değilim. Daha önce de denenmiş birisi. Şu an Türkiye'ye yeni bir ruh, sıcak pozitif birisi lazım ama şu anki siyasi figürlerin içerisinde göremiyorum. Alternatif olarak birisi yok benim için şu anda.
Meral Akşener hakkında hiç iyi düşünmüyorum. MHP'ye gitti, MHP'yi karıştırdı. DYP'ye gitti, DYP'den gelme. Ben Meral Akşener'le zaten 3 yıl çalıştım. DYP gençlik kollarında. Hiç iyi düşünmüyorum. Zaten gerçek milliyetçi olsa böyle yapmaz. HDP'nin peşinden gitmez, CHP'nin peşinden gitmez.
Meral Akşener iyi bir genel başkan. Yalnız bu memleket için yeterli değil. Tecrübeleri biraz eksik. Akşener'in olduğu zamanlarda gibi değil Türkiye. Çok değişti, çok büyüdü. Onlar az gelirler.
Meral Akşener sevdiğim bir insandır, desteklediğim bir insandır.
Haindir. Bu devlete, millete, kitabını, peygamberini, Kur'an'ını tanımayan insan haindir benim için. Kendi insanına kurşun sıkan haindir. Kendi polisine, askerine kurşun sıkan haindir. Böyle bir insan olmasın.
Ne olduğunu, nasıl insan olduğunu hiç anlamadım. Milliyetçiyim diye böyle milliyetçilik olmaz. Bu resmen ülkesine ihanetlik ediyor. Böyle milliyetçilik olmaz. Ben onu çok seviyordum ama bazı şeylerden maalesef. Ondan ne köy olur ne kasap olur. Onun bunun dolmuşuna binerse yaptığı hareketleri görüyorsunuz. Bir lider, bir siyasetçi böyle bir şey yapmaz. Pes diyorum, bir şey demiyorum.
Tamamen bir proje. FETÖ projesi. İçindeki yapılanma, parti kurucuları, parti tüzüğü, ülkeye bakış açısı tamamıyla bir FETÖ projesi.
En sonki yapılan olayları çok kınadık.
Güven vermiyor. Çok yalan konuşuyorlar.
İlgimi çekmeyen insanlar pek <laughs> araştırma gibi şeyim yok.
En azından diğer siyasetçilere bakarak sağ görüşten biraz daha dürüst olduğunu düşünüyorum.
Meral Akşener bana göre dürüst bir insan. Doğru, mantıklı konuşuyor. Son yapılan Rize'deki olayı da ben iyi görmüyorum.
Hakkında bir şey konuşmak istemiyorum ona. Yazık, konuşmayı da değmez. Kalktı bizim liderimizi, cumhurbaşkanımızı bir İsrail katiliyle bir tuttu. Ama ne oldu? Kalktı Rize'ye gitti. Gittiğine pişman oldu. Bir bayana o laflar yakışmıyor. FETÖ'nün kuklası. Allah ona fırsat vermesin inşallah.
Türkiye Cumhuriyeti Devleti'nde çok görevler yaptı. Şu anki görevinin de biraz toparlayıcı olmasını istiyoruz ama biraz sanki dağıtıcı oluyor. İnşallah toparlayıcı bir görev yapar.
Bir şey düşünemiyorum. Çok yeni.
Türkiye istemiyor ilerlediğini, o da istemiyor. Bizim çoluğumuzu, çocuğumuzu, askerlerimizi yok edenlerle beraber olmak istiyor.
Meral Akşener'in yanlışları var, yok değil. Sonuçta nereden geldiği belirgin olan bir insan ama nereden geldiğini unutan da bir insan. Yaptığı faaliyetlerde gözle görülür bir şey yok. Anca HDP'ye, terör örgütüne, şunlara bunlara ayak uyduran partiler, CHP'si de aynı, İYİ Partisi de aynı, HDP'si de aynı, her şekilde bunlar ayak oyunları gibi bir şey. Meral Akşener başa gelir mi diye düşünürsek gelemez. Hiçbir şekilde gelemez. Partisi de hiçbir şekilde gelemez.
Meral Akşener tutmuş bu yol gidiyor. İyi Parti de. Meral Akşener inşallah gittiği yolda kendi tek başına gider. PKK yandaşlarından yan yana gelen insanlarla bizim Türkiye vatandaşının yanında hiç kimse olmaz. Çünkü Tayyip Erdoğan 18 seneden beri lider. Er baba yiğidin harcı değildir lider olmak. Gönül sevdalısı. Türkiye bayrak vatan sevdalısı çünkü. Tayyip Erdoğan'ı çok seviyorum.
Normal bir muhalefet yapıyor. Yani bazen kaçık konuşuyor. Yardımcı olma kısmında muhalefet zaten hiçbir zaman yardımcı olmuyor iktidara. Gelin bir şeyler yapalım gibisinden hiç kimse söylemiyor.